Of Yusuf, sakın zıplama, bütün servis sallanır.
Dize öyle bir şey değil Yusuf.
E, peki ne o zaman dize?
İşte dize bu. İşte dize. Geliyor bu şarkı bizden size. Daradadaddadan.
Şiirin satırları, dize onların adı. Dizilirler alt alta, mısra da denir ona. Şiirdeki satırlar, işte onlar dizelerdir. Düz yazıda satır var, şiirlerde dize var. Hep birlikte yazalım, sırayla paylaşalım. Söyleyip dizeleri şiir oluşturalım.
Peki size bir soru. Bu şiir ne hakkında olacak? Bilim kurgu olur mu?
Bilim kurgu şiir mi olur Zekai?
Bence keşkül şiiri olsun. Keşkül şiiri. Keşkül, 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 keşkül.